Merhaba, değerli müşahitlerimiz, okul sandık görevlilerimiz, kıymetli gençler, sevgili kadınlar. Artık tarihi finale geldik. 14 Mayıs 2023 seçimleri yeni bir güne merhaba diyeceğimiz son gün olacak. 14 Mayıs'ta seçim zaferimizin en önemli aşamasını sandıklara sahip çıkmaktır. Sandıklarda tek bir oyun bile hileyle bizden çalınmaması için tüm gücümüzle mücadele edeceğiz. Sabah saat 6'da görev yerinizde olun. Akşam sayım dökümünden sonra sandık sonuç tutanağını alıp parti binamıza götürene kadar görevinizin başınızda olun. Milyonların umudu ve yüreği o gün sende olacak. Oylar sana emanet. Elde edeceğimiz zaferin en önemli mimarlarından biri sensin. Gözün sandıkta, kulağın partide olsun. Mutlaka kazanacağız.